Arkadaşlar <clears throat> yeni uyandım. YouTube Stüdyo'dan bana bir bildirim geldi. <clears throat> yüz abone dedi. Şey, kanalınız çok izleyici topluyor dedi. Hepinize bunlar için çok teşekkür ederim. yüz kişilik bir aileyiz artık. Çok teşekkürler hepinize arkadaşlar. Yani yakın zamanda bir kutlama yapmayı düşünüyorum ama şu an yapamayacağım. <laughs> Çünkü yeni kalktım. Yatağımda görüyorsunuz, ben çok pis yatarım. Biraz da hastayım. Şu bir hastalığım geçsin. Sizinle birlikte bir kutlama yapacağız. Hatta iki ay daha beklerseniz doğum günüm geliyor. Yani Kasım'da biliyorsunuz, yirmi altı Kasım. O zaman artı bir pasta daha üfleriz. yüz abone olduğu için ya da ben böyle bir kekin üstüne üç tane rakam alırım. İşte iki sıfır bir bir işte yüz abone işte üfleriz pasta sizinle birlikte. Öyle şeyler yapabiliriz. Çok teşekkürler. Ne olursunuz abonelikten çıkmayın. Yani daha doğrusu abone olun. Arkadaşlarınızı da abone edin. Ne olursunuz. Bye.